Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber video çekiyoruz. Bugün şimdi PUBG'de eğitim alanında bir şeyler yapacağız arkadaşlar. Şimdi bir şeyler deneyeceğiz şuradan. Bakalım nasıl oynadığımı test edeceğiz. Şimdi 8x dürbün. Tamam, bir dakika. 8x. İlk önce basitten sonra zordan. Düşmüştür ya, o kadar da değil. Tamam, bir dakika. Durun arkadaşlar. Bir dakika. Durun, uzaktan yapalım. 3x dürbün aldım. Dur. Aldım mı 3x dürbün? Tamam, şuradan vurmaya çalışıyorum. Tamam. Gitgide zorlaşacak. Göremiyorum çiçekten dolayı. Çiçekten dolayı göremediğim için biraz zor arkadaşlar. Dur be. Biraz daha geri gidelim. Şimdi vurmuşumdur bence. Tamam, şimdi 7x dürbünü olmadığı için şimdi 4 2 3 6 yani nişan kaç? Bunlar da deneyeceğiz, tamam mı arkadaşlar? Şimdi hepsi teker teker deneyeceğiz. Şimdi çanta dur. Çanta lazım bana. Şuradan ne alsak? Bir dakika. Burada şu silahı bulmak istiyorum ama hangisiydi? Ama alalım bir tane silah, ne fark eder? Vektör. Hemen 6x takmış yani. Bir dakika. Şimdi 6x'de deneyeceğiz. Yedekten 6x yok mu? Ama zaten sonra kullanırız. Sonra kullanırız zaten. Tamam. Tamam, şöyle. 6x'tedir. Şimdi en küçüğünü yaptık.
Takım şunu. Bir dakika sağ. Şimdi biraz daha zorlaştıracağız. Dur. Tamam. 4. 5x olmadığı için 4 de yapacağız şimdi. Burada ne var? He tamam dur. Arkadaşlar bir dakika. Uzaklaşalım gitgide. Şimdi ayakta yapalım. Ah be. Ya oraya kadar gelmiyormuş, dur. Şöyle. Durun bir arkadaşlar. Çok yakında. Şimdi biraz vektörle dedelim kendimize. Şunu değiştirelim. M16. Bu aradığım silah tam buydu. Dur. Dur, kask var. Alayım. Durun, bunu 6x alayım. Bir dakika. Bende jiroskop açık değil. Arkadaşlar nasıl oynuyorum diye yorumlara yazabilirsiniz. Şimdi benim bazı ayarlarım yok mu burada? Yanlış iyi. Bir dakika. Arkadaşlar devamı PUBG'nin devamı gelmesini istiyorsanız yorumlara yazın. O yüzden 5 like lazım arkadaşlar. 5 like. Bu videoyu 5 like atın. PUBG'de yeni video gelecek. Şey yaparsanız 5 like atarsanız.
10 like atarsanız yarın PUBG'de şey oynayacağız. 5 like atarsanız PUBG oynayacağız. 10 like atarsanız Brawl Stars oynayacağız. 10 like atarsanız söylediğim gibi Brawl Stars oynayacağız. 5 like atarsanız PUBG oynayacağım. Ama PUBG'de eğitim modunda oynamayacağım. Normal maça gireceğim. Bakalım bir dakika. Buradan test edebiliriz. Aa. Bakalım. Olmuyor, durun. 8x'lik bir şey olsaydı olurdu ama 8x'lik bir şey yok ki yanımda şu an. Bir dakika, tamam, 3x'le yapacağım. Tamam, 2x'le yapıyorum. Tamam, 2x hadi. Uy. Bir dakika arkadaşlar. Şimdi şöyle gidelim. Şuraya çıkacağım arkadaşlar. Durun. Şöyle. Şöyle. Ah be. Düştüm. Evet. Aldık bunu. Kostümüm kaldı. Hala kostümüm bende olabilir mi? Şimdi şöyle. Şöyle. Tamam, hatta atlayamadık. Bir dakika. Şimdi şöyle. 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 Ve böyle. Bu kadar. Burayı inceleyeceğiz. Neler var neler yok diye. Ya.
Niye benim karakter böyle gidiyor? He? Bu karakter niye böyle gidiyor? Çok gariplik yok mu oyunda? Oyunda biraz gariplik var sanki. Ama boşver, biz oyunumuza bakalım arkadaşlar. Ve böyle. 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 Hadi. Çıktık bakalım. İnceleyelim, belki bir şeyler vardır. Tamam, buradan buraya. Burada. Buradan. Ah, dur. Şöyle. Şöyle. Burada belki bir şey vardır. Burayı da sonra inceleyeceğiz. Ama ilk önce biz ne yapacağız? Burayı inceleyeceğiz. Hadi. Oh be, düşüyordum az kalsın. Buradan da çıkarsın abi. Dur. Şöyle. Hı. Oldu. Ya düştük. Ama yine de kolay. Ya şimdi daha zor yaptık arkadaşlar. Ve video uzattık. Videoyu çok fazla uzattık ya. Hemen bitireyim de şunu. Siz de görün. Çok merak etmişsinizdir. Bir dakika. Hadi. Hadi. Şöyle. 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 Arkadaşlar YouTube bende çok uzun videoları kabul etmiyor. Acilen yapmamız lazım. Yoksa başka bir gün yapmak zorunda kalırım. Öyle de Brawl Stars ya da PUBG videosu gelemeyecek. O yüzden hızlıca yapmam lazım. Hadi. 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 Koş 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 koş. Atla. Aman. Şöyle. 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 Çıktık mı? Arkadaşlar boş verin ya. Ya da bakalım dur.
Video çok uzayacak artık. Bir dakika gideyim. Arkadaşlar ya da boş verin ya. Çok da bir şey yok. Orada herhalde. Ben çünkü biliyordum herhalde ama sizi sesimi merak ettiniz. Ben gidiyorum. Gidiyorum oraya. Gidiyorum. Buraya çık. Çok hızlı yapacağız. Çok hızlı, çok hızlı, çok hızlı. Çok hızlı şuradan. Çok hızlı şuradan. Ya abi daha kolay yolunu yapalım biz. Hayır, tam da oraya iyi bir şekilde geldik. Arkadaşlar boş verin oraya. Çok da bir şey yok. Buradan bakabiliriz. Durun. Aklıma kolay bir taktik gelmiş olabilir. İnşallah doğru bir taktiktir. Oy, çıkabiliyor buraya. Buraya da çıkabiliyorsun. Dur dur. Şöyle. Buradan da çıkarsın, dur. Uf, çıkmadı. Şöyle şöyle çıkabilir bence ama çıkamadı. Şuradan destek alırsa çıkabilir, çıkabilir, çıkabilir hadi. 15 dakikadan uzun olursa bu videoyu gönderemeyeceğim demektir YouTube'a. O yüzden hızlı. Arkadaşlar boş verin ya. Çok da takıldık mı takıldık arkadaşlar. Boş verin. Bazı PUBG videolarımda eğitim falan filan yerine girersem size gösteririm ya. İşte şuradan bakalım, durun. Tamam, 6x'te bakalım arkadaşlar. Madem siz belki çok belki 6x'te bakabiliriz. 8x'lik bir şey yok yanımda. Olsaydı gösterirdim ama 6x var. 6x'te de biraz görürsünüz yani. Değil mi arkadaşlar, görürsünüz. Şimdi. Arkadaşlar video bu kadardı. Abone olup like atıp bildirimleri açmayı unutmayın. Ve bay bay.